Merhaba arkadaşlar. Bugün Sans abiden dayak yiyeceğiz. Evet. Sans zaten biliyorsunuz, ben Undertale'da Sans Fight'ı izlediğimde çok hoşuma gitmişti. Yani çok güzeldi. Eğlenceli zaten. Bayağı bir denedim. İlk başta çok güzel bir şiir okuyordu da o çok güzeldi. Bilenler bilir zaten. Hadi gebermek yok. Of. Oo, çok kötü. Oh. Çok kötüydük. İşte başlıyoruz. Oyun sesi çok mu kısık? Evet. Çok açmayayım geç. Bundan önceki videoyu çekişimde çok az sesim çıkmış. Hatta biraz kısacağım. Hı, yeter bu kadar. Tamam, hadi devam edelim. Şimdi bir şey yiyelim mi? Burada ben genellikle karnadan parça kullanıyorum. Şimdi. Evet, çok. Ya nasıl küçük? Ya neyse. Tamam, iyi gidiyoruz aslında da. Lan. Vallahi delireceğim. Bir kulaklık çıkar bir. Ona fail olmayız. Burada çok kötüyüm ben. Ya o kadar niye zıplıyorsun ya? Bir kere. Heh, tamam şimdi. Tamam, no hit geçtik. Şimdi şunu da. Heh. Yani burada öyle dikileceğimi zannetmiştim. Evet, ağzımızın payını vereceğini zannettim böyle, doğru zannetmiştim. Şimdi öyle bir dayak yiyeceğiz ki ondan. Şu Flowey ile de kapışmak istiyorum. Onu da sahnesini save dosyasını bulursam onu da videosunu çekerim. Çok eğlenceli. Su ne suyu ya? Şu Flowey fight'ı. Flowey'i bilen bilir zaten. Sesim garip gelebilir videoda. Aha dur. Yani basıyorum. Ya anlamıyorum, basmıyor ya. İçinden geçiyor, illa içinden geçecek. Hı. Tamam, çok güzel, no hit geçtik. Burası da kolaydı. Hadi bakalım. Tabii ki ansızın her şey sona erene kadar. Burası illa demek yiyeceğiz, onu söyleyeyim. Buradan zıplıyorsunuz, sakın sona gelmeye çalışmayın o değil. Şimdi deneyelim. Tabii bunu bitireceğimi hiç zannetmiyorum. Bu Papyrus fight'ından o 50.000 kat daha zor. Lan atlamıyor aşağı at. Öldük ki. Ya, ölmemişiz. Tamam. Ya şey varmış zaten. Sonuna doğru çok zorlaşacak. Bunları bizim şimdi harcamamamız gerekiyordu ya. Allah kahretsin.
Evet. Kendimi illa neyse. Ya çok hızlı. Ayak uyduramıyorum. Ha. Bunu yemeyeyim şimdi. Zaten geberdik %100. Sonraki roundlarda daha da zor. Bu iş işte senin parmağın var, doğru mudur? Hangi işte? Evet, çok iyi gidiyoruz. Ya onu oy nasıl giydim ya? Neyse çıkalım şuradan. Bunu yiyelim. İyileştik. Aha. Of ya. Lan. Coştuk. Geberdik zaten biz. Boşuna uğraşıyoruz şu anda. Şu an kazanma olasılığımız %-5. Tamam. Hep ilerleyebileceğimiz yere kadar ilerle. Gene bu geldi. Evet, gene mal gibi. Ya ölelim yani bir canla. Neden bir can duruyor şu anda? Geberelim gitsin yani. Zaten kaybettik. Bir canla nasıl? Öldük yani zaten. Boşuna uğraşmaya gerek yok. İyi olacaksın. Şöyle azimli ol. Gidelim bir daha. <clears throat> Ha bir de neden uzamalı video gelmiyordu onu söyleyeceğim. Çünkü Undertale izlemiyorsunuz. Ben sadece şu boss fight'ları çekmeye karar verdim. Hazır mısın? İşte başlıyoruz. Şimdi evet. Oh, hiç hasar almadan geçtik şuraya. Bir tane hasar aldık değil mi? Aynen. Biraz şunu alalım. Zaten bunlar 10 can veriyor. Gene çok iyi oynadık. Tam gene hiç hasar almadan geldik. Şu anda iyi gidiyoruz. Bakayım her şey var mı? Tamam, şu anda çok iyi. Umarım böyle devam eder.
Hı. Bu. Şurada çok sıkıntılı yer var ya. Bak şuraya geliyorum. Heh, tamam, bu sefer iyi iş hasar almadan geçiyoruz. Güzel. O burada hasar. Aa, oo, bu çok kötü oldu. O tamam. Burada da hiç hasar almadan geçtik. Güzel. Bayağı ustalaşmışım ya. Burada kesin hasar alacağız. Yani aynen. Kurtuluş yok. Hatta hayvan gibi hasar aldık. Şuradan zıplayacaksınız. Sondaki yere geçmeye sakın çalışmayın. Daha ne var? Şunu alalım. Aynen. Hayır. Oo, buna mı geldik? Yok, olmadı. Tamam. Çok da fazla hasar almadık değil mi? Aynen. Şunu. Tamam. Önemliler hala duruyor. Evet, gene hasar. Of, nasıl aşağı düştük ya. Oha. Çok kötü oldu bu. Buna tam can geliyor böyle. Güzel. Bunda da hiç hasar almadık. Papyrus'u geberttik yondan mı bahsediyor? Yan ama değmedim ki. Neyse, çok da can gitmedi. Daha kötü oynayamazdım. Ya neden ya anlamıyorum. Ya neden ben zıplayınca illa o üst tarafta kalıyor? Tamam. Bitti, geberdik gene. Ne kazanacağımı sanmıyordum zaten ilerleyebildiğim yere kadar. Ya hep o şeyden çıkılmıyor ki. Ya bir can mı kaldı? Öldük ki. Öldük. Neyse tamam, sinirlendim biraz. Biraz hatta çok sinirlendim. Bir tur daha oynayalım. Bundan sonra Undertale fan oyunları çekeceğim. Undertale çok güzel oyun ya.
Evet. Ya bir savaş falan sorsaydın iyiydi ya. İşte başlıyoruz. Tamam, burayı no hit geçtik. Daha bir şey yemeyelim ya. Aynen. O burada hasar yemeden çok yanlış yaptık. Şunu yiyelim. Tamam, şu an bayağı iyi gidiyoruz. İyi gitmiyoruz. Çok kötü gidiyoruz şu anda. Neyse, doğruymuş, tamam. Ya dedim karamela turtasına benziyor. O canın tamamını şey yapıyor. Onu sonradan kullanacağız. Son doğru. Bana uzay haberi verme. Sans geberteceğim zaten. İşte bu. Hadi bakalım, burada gene inşallah hasar almayız. Tamam, şimdi hasar bitti, bitmesi lazım. Ha, hiç hasar almadık burada. Bakalım. İyi. Hoş, az kalsın İntihar edecektim ya. Neyse, tam daha fazla gitmedi. Güzel. Hala no hasar gidiyoruz. No hit yani. Oradan aşağı düşmeseydik çok iyi olacaktı. Hayır. Geberdik ki. Bak gene çok kötü oldu bu. Hadi neyse, şunu kullanalım. Güzel.
Tamam, iyi gidiyoruz. Devam edelim. Her türlü ıska diyor zaten. Çok kötü oldu. Bir daha şey var. Bunu mu yedim? Tam bitti. Şimdi bilmiyorum. Bundan sonra en son olan. <clears throat> Tamam, güzel. Şimdi bayağı gideceğiz. Niye az hasar aldım? Boşuna uğraşmayalım. Tamam. Bayağı iyi gidiyoruz. Bayağı oyunun yarısına geldik şu anda. Evet, neyse bence bu kadar oynadığımız yeter. Zaten 30 canla burayı bitirmemizi beklemiyoruz. Bağışlayalım. Sakın sizi bağışlamayın zaten. Ne olacağını şimdi görüyorsun. Yani bağışlarsanız bu olur yani.
Dur daha bitmedi. Bak ne yazıyor. Koydum mu? Eğer gerçekten arkadaşsak geri dönmezsin. Tamam bak yani geri dönme diyor. Yani videoyu bitirelim diyor. Neyse bu videoda böyle oldu. Biraz çıldırdık. Ne yapalım yani zor. Artık bir sonraki videoda konu bulursam bir sonraki video hemen gelebilir. Ama ne zaman atacağıma karar veremiyorum. Her gün video atıyordum da izlenmiyor yani. Yapacak şey yok. Neyse bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.